Selam canlarım, YouTube kanalıma, evime, köşeme hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinizin Ramazan bayramını kocaman sevgilerimle kutluyorum. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Bu neşemi neye borçluyum derseniz eğer arkadaşlar, bayramlarda böyle bir değişik bir sevinç geliyor. Her ne kadar hala 30 yaşıma gelmiş <laughs> olsam da o bayram sevinci çok gerçekten çok tuhaf bir duygu. Ve o neşeyi böyle sonuna kadar <clears throat> hatta Yalı Çapkını'nın dün akşamki bölümüne rağmen o neşeyi sonuna kadar koruyorum. Biliyorsunuz konumuz Yalı Çapkını. Yani ne desem nasıl desem bilemiyorum. Gerçekten çok ama çok sinir olduğum, çok kızdığım şeylerin olduğu bir bölümdü. Ama şunu söylemek istiyorum. İşte bölümden sonra tabii ki de bu işte 30. bölümün fragmanı vesaire yorumları okudum. Çok ama çok büyük bir tepki var. Yani bu kadarını gerçekten <laughs> bekliyor muydum dersin. Bu kadarını beklemiyordum. Büyük bir tepki bekliyordum ama bu kadar büyüğünü beklemiyordum. Özellikle Seyran'a aşırı derecede çok fazla tepki var. Hepsiyle ilgili konuşacağız. Hepsiyle ilgili teker teker konuşacağız. Girişi o yüzden fazla uzatmak istemiyorum efendim. Başlasın video. Canlarım, tam tepki diyordum. Ona gelmek istiyorum. Yani öncelikle şöyle, ben de çok kızdığım sahneler oldu. Asla <laughs> yani çok saçma bulduğum, aşırı saçma bulduğum şeyler oldu. Senaristlere de çok fazla tepki gösterilmiş ama ya hiçbir şey diyemem. Şuna diyemem. Neden diyemem? Çünkü şimdi buradaki Seyran arkadaşlar 19 yaşında. Ve yaşadığı şartlar, büyütülme, yetiştirme tarzı ortada. Yani bu kız 19 yaşında, hayat tecrübesi çok ama çok az olan. Yok Z kuşağıymış, oymuş, buymuş arkadaşlar, bunların hepsini bir kenara atın. Sonuç olarak insan ilişkileri, ikili ilişkiler, tecrübe, bunlar bambaşka bir şey. Teknolojiyi bilmek, teknolojiye doğmak, zehir gibi olmak, evet okey, onlara bir şey demiyorum ama ikili ilişkiler, insan ilişkileri, hayat tecrübeleri, bunlar gerçekten bazı şeyler gerçekten yaşayarak tecrübe ediliyor. Yani hayatında ilk defa karşılaştığın bir durumsa bir kere nasıl davranacağını bilemeyebilirsin. Hiç tepki vermeyebilir, çok pasif kalabilir ya da normalin çok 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 üzerinde çok büyük tepkiler verebilirsin ki ben büyük olduğunda bazı yerlerde düşünmüyorum. Şimdi totale baktığımız zaman büyük tabloda Ferit 3 kişilik bir şey yaşadılar zaten aylarca. Yani hani totale baktığımızda yaşananlar da ortada. Tamam, artık o zaman sevgi yoktu. İkisinde de sevgi yoktu. Artık ikisinde de bir sevgi, bir aşk var ama çok tecrübesiz 19 yaşındaki bir kızdan bahsediyoruz burada. Yani o yüzden ona göre yorumlarımın hepsini yapacağım. Çok kızdığım anlar tabii ki de elbette ki oldu. Ama hepsinin yorumunu Şunu unutmadan, yani 19 yaşındaki bir kızın canlandırıldığını, ona göre tüm repliklerin işte bu önemli yerlerde şeylerin vesaire olduğunu, ona göre tamamen yazıldığını, hiçbirini unutmadan yorumumu yapmaya çalışacağım. Her ne kadar çok aşırı yanlış bulsam, aşırı saçma bulsam bile nereler olduğunun hepsinin üzerine tek tek değineceğim. Öncelikle dizinin başıyla başlamak istiyorum. Biliyorsunuz işte ne demiştik? Damdan bacadan Sultan'la Pelo <clears throat> odadan Seyran çıktı, anında ikisi de çöktü diye. Sultan'a verdiği tepki harikaydı. Birini kapıdan yaka paça gönderdi, birini bacadan, <laughs> balkondan gönderdi. Arkadaşlar ben şunu diyebilirim. <laughs> Yani biri kapıdan biri bacadan, ikisini de çok güzel gönderdi arkadaşlar. Yani şunu demek istiyorum gerçekten, ben arkadaşlar Sultan'ın yerine ben utandım. Yani bir anne, bir kızı var, kızı da aynı yılda ve Pelin'in yerine ben utandım. Yani gerçekten iliklerime kadar utandım. Yani iliklerime kadar utandım resmen. O tabloda kendimi hayal ettim. Orada gelmeye böyle bir şey olamaz yani. Resmen kovuluyorsun, yaka paça kovuluyorsun ve hala yani çok tuhaf bir durum. Yani Allah kimseye yaşatmasın öyle bir ruh hali, o kafa. Yani o yani normal bir <laughs> kafa değil çünkü ciddi anlamda bir bozukluk var ortada. O yüzden Allah kimseye yaşatmasın dedim yani sonuna kadar. Suna'nın Ferit'in yanına gitmesine gelmek istiyorum arkadaşlar. Yani şöyle söyleyebilirim, fragmanda izlediğimizde bir anda ben hani iyi olduğunu düşünmüştüm. Gerçekten bunu düşünmüştüm. Burada yanıldım. Bunu kendime bir öz eleştiri olarak kabul ediyorum. Suna'nın Ferit'in yanına bu şekilde gitmesi yani şuna yol açtı. Yani ben hani Suna Ferit'in yanına gitseydi okey ama o isteme olayı falan keşke söylemeseydi. Çünkü boşanma olayı vesaire, Ferit'in iyice raydan çıkması, çok büyük bir öfkeyle hareket etmesi, bunların yani Saffet Han'ın evine gitmesi vesaire, bunların çok hızlı gelişti, çok fevri gelişti. Hepsi yani bütün olayları daha da hızlandırdı gibi oldu. Keşke burada şunu diyebilirim, Suna Ferit'in yanına gitseydi ama hani barıştırmak için bir plan yapsalardı. Yani Seyran'la bir araya getirmek için keşke bir plan yapsalardı. Abiyi o şekilde arasaydı. Yani onları birleştirmek için bir plan yapsaydı. Sanki birazcık Suna Ferit'in yanına gitti. Ferit'e gaz verdi, gaz verdi. Ferit de o gazla Saffet'in evini bastı. Oradan direkt dedi, Halis'e söyledi. Halis bunu duyunca tabii kor gibi Halis'i de tam böyle bir diyorum ki seveyim. Bir şey yapıyor adam, yine benim <laughs> sevgimi elimden alıyor yani. Oraya da tekrardan geleceğim ama dediğim gibi sanki Suna Ferit'in yanına gitti, bir nevi gaz verme gibi bir şey oldu. Yani süreci hızlandırdı gibi bir şey oldu. O yüzden pek hoşuma gitmedi diyebilirim ve gelelim Ferit'in Saffet'in evini basmasına.
Arkadaş her ne kadar Suna iyi yapmamış olsa da içimin yağları eridi, eridi, eridi. O Tarık denen pis herife o tokatı attı ya ve Saffet'e onca lafı böyle pataküte pataküte söyledi ya. Resmen içimin yağları eridi arkadaşlar. O hareketi gerçekten Ferit. Bu arada Mert Ramazan Demir'in oyunculuğuna değinmek istiyorum. Yani şahsım açısından kendim tamamen bir izleyici olarak söylemem gerekirse gerçekten tamamen yaşıyor ya. Yani o duyguyu tamamen yaşıyor. Harika bir oyunculuğu var. O yüzden tebrik etmek istiyorum. O Ferit'in o acısını, o pişmanlığını iliklerine kadar yaşadı ve bunu tamamen bize gösterdi. Ve İfakat'e gelmek istiyorum. İfakat böyle resmen gerçekten bayrağı eline aldı gitti. Zerrin'i o kadar kötü gösterdiler ama İfakat onu çok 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 geçti. O kızdan tamamen kurtulma kafasıyla sürekli hamle yapıyor. Az kaldı suyu ısınmaya başladığını gerçekten kesinlikle düşünüyorum. Ferit hiçbir laf etmedi etmedi dedim. Sonunda iki laf etti. Sen benim annem değilsin, kendini annem zannetme, senden ilk konuda yardım istedim diye dedi de. İçimin birazcık da olsa böyle bir hafifçe bir soğudu. Biliyorsunuz geçen videoda da bahsettim. İfakat'in her haltı yediğini öğrendi Ferit, hiçbir laf etmiyor diye. Sonunda 2 gram lafı bir araya getirdi, söyledi de içimin yağları birazcık eridi. O kadar çok sinirleniyorum ki artık İfakat'in o karakterine. <laughs> Yani <laughs> ya arkadaşlar şu anda ben kameraya bakıyorum, sizinle sohbet ediyorum ama arkadan kedim o kadar dikkatli bir şekilde beni dinliyor ki adapte olamıyorum resmen. Neyse bir sonraki konuya geçiyorum. Hattuç'a biraz değinmek istiyorum arkadaşlar. Yani Hattuç halaya gerçekten yani artık Saffet de yanık, Halis de yanık diyorduk, makara, gırgır, şamata vesaire diyorduk ama yani Kazım kadar olmasa da bir yerde bir kadın hali, el kaldırmamış hali vesaire. Yani sen o Saffet denen adamı geçmişten tanıyorsun. Halis'le olan muhabbetlerini biliyorsun. Adamı hiç sevmiyorsun. Nefret ediyorsun. Arkadaş senin torunun, ay torunun diyorum, yeğenin adamın torunuyla evlenecek, sen adamla tekrar akraba alıyorsun. Yemekte habire bir de laf maf sokmuştu vesaire. Ya insan bir demez mi kardeşine, yok yapma da etme de bu adam tekin değil, ben bunları tanıyorum, para için değmez. Zaten sana arsa aldın ya rezidansta ev aldın, onu aldın, bunu aldın. Yani sen yeğenlerinin iyiliği, dost musun düşman mısın halacığım <laughs> yani. O yüzden Hattuç halaya da bir yerde çok ama çok kızıyorum. Ve arkadaşlar Seyran'a artık gelmek istiyorum. Ben Seyran'ın yerinde olsam hiç buralara konu gelmezdi her neyse de.
Şimdi tamam Ferit'e işte çok kinli olabilirsin ama her ne olursa olsun aşıksın. Öbür tarafta babandan çok yediği büyük bir şiddet, bir dayak var. Bir diğer tarafta dayağın yanında sana en az baban kadar kötü davranacak bir psikopat var ve rengini belli ediyor. Yani ben böyle ufak ufak gösteriyor. Sen adamın boğazına makası bıçağı dayamışsın da geçen gece adamdan kurtulmuşsun. Her ne kadar yani içeride ailem bile olsa orada çığlık atması gerekiyordu. Hadi yaşı küçüktür, korkmuştur vesaire. Çekinmiştir, inanmazlar bana diye düşünmüştür. Biliyorsunuz genç kızlarımız maalesef ki abi kesinlikle herhangi bir şiddete maruz kalıyorsanız kesinlikle susulmaması gerekiyor. Yani bu 7 yaşındaki kardeşlerim için de 15 yaşında, 19, 20 her yaştaki kardeşim için genç kız, yani kız çocukları susmamalı. Herhangi bir kötü olaya maruz kalıyorsalar. Ama tabii ki de maalesef bunlar yaşanmıyor mu? Yaşanıyor. Burada Seyran bunu yaşamış, hadi susmuşsun ama belli adam psikopat yani hani geliyor. Boşanacak bile olsa şu durumda boşanması çok yanlış. Ferit'le bir şekilde barışması gerekiyordu. Sonra boşanmayı sonra ertelemesi gerekiyor. Önce bir bu taraftan, çünkü en karanlık taraftan bir kurtul. Ferit'ten zaten yine her halükarda bir şekilde boşanabilirsin. Yani zaten bunu Ferit'le düzgün bir şekilde konuşsan halledebileceğin biri. O günkü olay çok büyük bir öfkenin sonucunda oldu ve yaşanmadı. Tamam, onu kafaya taktın, takabilirsin. Ben olsam ben de takardım. Ben olsam ben de bitirirdim. Ama bu durumda en azından oradan bir kurtulup ondan sonra boşanması gerekiyordu. Tabii bunlar daha reel yaklaşımlar. Dizi dışındaki diziye göre de yapmış oldum. Sonra gerçek hayatı anlat aman oraya göre bir gerçek hayat, yani dizi izliyoruz. Sonuçta masalsı bir dizi değil bu. Gelelim diziye. Tabii bunlar işte benim 29-30 yaşındaki <laughs> yorumlarım. 30 yaşına kadar edinmiş tecrübelerim, daha mantıklı düşünmelerim. Seyran burada 20 yaşında bile değil ki, 20 yaş, 19 yaş, 20 yaş vesaire. Yaşı çok küçük, hayat tecrübesi çok az. O sebepten dolayı belki bu kadar çok cesur davranamıyor vesaire. Ya burada Ferit'le barışacak zaten. O boşanmanın gerçekleşeceğini kesinlikle düşünmüyorum. Bir evrak imzalandı ki Ferit fragmanda da gördüğümüz üzere dedesine sizi asla affetmeyeceğim bana bu yaşattıklarınızdan dolayı diyor. Ben burada Halis Ağa'nın Seyran'a karşı değil ama Ferit'e karşı geri adım atacağını düşünüyorum ve barıştırma olaylarına gireceğini hiçbir şekilde kendini yansıtmadan, göstermeden ihtimalleri düşünüyorum. Neyse, düşüncelerimi, teorilerimi, spoilerlarımı en sona bırakmak istiyorum. Bunlar Seyran'la ilgili düşüncelerim arkadaşlar. Şimdi gelelim Ferit'e.
Biliyorsunuz ki Seyran'ı işte Halisa evi bastı, gelinini aldı, getirdi. Biz o anda tam <laughs> onu değinecektim bu arada Ferit'e gelmeden önce. Tam Halis'e tekrardan sevgim, aşkım, duygularım kabaracaktı ki adam bir şey yapıyor. Sonra tekrardan sinir oluyorsun. Çok yanlış, koskoca adamsın. Sen kalkmışsın. Çocuk gibi triplere girmiş, telefonu yüzüne kapattı. Bir yerde de kapatmadı aslında. Cümlesini bitirmiş. Dizilerde böyle olmaz mı zaten? Hoşça kalın, bay bayın, öptüm, bay bay, görüşürüz, carçurt. Yok dizilerde biliyorsunuz. Cümleyi söyleyip kapatıyorlar. Böyle olması gerekiyor. Adam çocuk gibi tribe girdi. Sonuçta konuşurken kapatmadı yani sonuç olarak. Hani affetmiyorum dedi de kapattı bir yerde. Çocuk gibi tribine girdi. Senin orada torunun ne hale gelmiş yani sonuç olarak. Her neyse aldı evden, kızı odaya kapattı. Bir evrak imza atmak için. Evrakları orada imzalatsaydın. Hani o havan kimin <laughs> Halisa? Havan kime yani? Aldı getirdi orada bir de Ferit sevindi, kıyamam ya. Üzümlü ne diyorlar? Üzümlü kek. <laughs> Ferit orada ümit verdi. Ferit'e gelmek istiyorum. Odaya girdiler. Ya Ferit'in orada davranışı gene çok yanlıştı ama işte Ferit zaten böyle bir karakter. Narsist kişilik bozukluğu olan bir karakter. Ferit'in orada bağırıp çağırmak yerine Seyran'dan özür dileyip af dilemesi gerekiyordu. Tamam, bu zaten çok belli, çok pişman oldu vesaire ama orada bağırıp çağırarak Seyran'ı daha fazla gerdi. Zaten kız yaka paça odaya getirilmiş, kitlenmiş. Sen bir de üzerine çocuğa, kıza bağırıyorsun vesaire. Orada Ferit'in af dilemesi gerekiyordu. Ama ve lakin tabii ki de böyle bir şey olmadı. Diziye illa bizi aksiyona sokacaklar. Böyle bizi çileden <laughs> çıkartacaklar. Öyle bir şey maalesef ki olmadı. Gelelim önümüzdeki bölümle ilgili teorilerime, spoilerlerime. Şimdi arkadaşlar boşanmanın kesinlikle, gerçek anlamda boşanmanın kesinlikle olacağını düşünmüyorum. Şunu demiştim biliyorsunuz ki <clears throat> Halis hani bir geri adım atabilir vesaire demiştim ya, sonuçta o bir evrak imzalandı. Bu işleme konmazsa eğer avukatlara verilip boşanma gerçekleşmez. Boşanma olacağını zannetmiyorum. Biliyorsunuz ki bir söylenti yayılmıştı, hamilelik olayları vesaire. Ben bundan önceki videolarımda hiçbir şekilde bu konuya değinmemiştim. Ve şimdi zamanı geldi arkadaşlar. Çünkü bu hamilelik olayı bu raddeye geldiklerinde ortaya çıkacaktı ama bu raddeye hangi aşamada gelecekleri %100 kesin bilgi olarak. Çünkü zaten biliyorsunuz sahneler yazılsa, planlansa, hatta çekilse bile tekrar çekilip değiştirilebiliyor. O yüzden biz sonuçta dizide oynamıyoruz ya da dizinin setinde çalışmıyoruz ya da senaryosunu yazmıyoruz. Bu sebepten dolayı teoriler üretiyoruz, spoilerlar veriyoruz. İşte internete düşen fotoğraflarda, yorumlarda hepsini parça parça toplayıp toplayıp böyle olacağına dair öngörülerimizi %90'a kadar tutan öngörülerimizi size sunuyoruz. Bu benim gibi bütün kanallar, sayfalar için, işte bu diğer uygulamalardaki sayfalar için de geçerli diyebilirim. Boşanma olacağını kesinlikle düşünmüyorum. Halise Hanım bir adım geri atacağını düşünüyorum. Ayrıca bu hamilelik olayının bu aşamada çıkacağını, Seyfer'in araları yumuşadıktan sonra yalan ya da gerçek hamilelik olayının ortaya çıkacağını düşünüyorum.
Ve de Seyfer'in araları yumuşadıktan sonra planlı bir şekilde hareket edip hatta hamilelik yalan olursa eğer zaten birlikte karar verip bunu ortaya atacaklarını düşünüyorum. Halisa'nın zaten bebek <laughs> lafından sonra bütün kanatlarının böyle aşağı ineceğini düşünüyorum canlarım. Önümüzdeki bölümde aralarının düzeleceğini düşünüyorum. Hatta o otoparktaki kavga carçurt sahnesi bile hani numara bile olabilir. Buna %100 diyemem. Bu bir teoridir. Onu da söylemiş olayım. Numara bile o aşamada olabilir ya da o otopark sahnesinden sonra işte ne bileyim bir şey olur, Ferit üzülür, bayılır, Suna aman haberi abiden Suna'ya gider, Suna'dan Seyran'a gider vesaire. Yani araların bir şekilde yumuşayıp ya belki de Suna ve abi bile barıştırabilir onları aslında. Bak bir yerde de öyle diyorum, düşünüyorum. Suna ve abi kendileri birleşemese bile bir şekilde onları birleştirebilir. Tarık'ın gerçek yüzünü Seyran zaten biliyor. Daha fazla da göreceğini düşünüyorum. Çünkü galiba Saffet'in evine bir ziyaret olacak onlar tarafından, Kazımlar tarafından, yani işte Seyran'ı, Suna'sı, işte Hattuç'u vesairesi aile olarak vesaire vesaire. Ya da dediğim gibi Seyran işte Tarık'ın o yüzünü gördükten sonra Ferit'e koşup yardım isteyip o şekilde bir şeyler olabilir. Ama ilk söylediğim daha yüksek bir ihtimal diye düşünüyorum. Suna ve abi onların aralarını düzeltmek için girecek. Ondan sonra birlikte hareket edecekler diye düşünüyorum. Benim anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sizi çok sevdiğimi unutmayın. Kocaman öpüyorum. Tekrardan bayramınızı kutluyorum. Hoşça kalın.